Bilişim firmalarının e, faaliyetleriyle beraber şöyle bir pazar tarafını bir bakmamız lazım. Özellikle büyük şirketler, kamu kurumları ya da büyük üniversiteler, devlet hastaneleri gibi kurumlar. Bunların zaten e, veya ticari kuruluşlar, e, bunların zaten mevcut altyapılarında, kendi işlerinde ya I T menajerleri ya I T yöneticileri ya da bununla ilgili özel bölümleri, grupları var. Dolayısıyla bu kurumlar, yani büyük şirketler ya da büyük kurumlar zaten I T tarafındaki gelişmeleri çok yakından takip ediyorlar. Problem nerede? Problem KOBİ diye adlandırdığımız özellikle orta ve küçük ölçeklilerde. E, Türkiye ekonomisinin de yaklaşık yüzde kırk, yüzde ellisinin KOBİ üzerinde olduğunu düşünürseniz, bana göre şu anda Türkiye'de esas üzerine Türkiye'yi sıçrama yaratacak, yani Türkiye'deki I T sektörünün büyümesine kaynak olacak yapı ve e, altyapının ihtiyacı bu segmentte. Bütün e, bilişim firmalarının bu kanala yönelik e, projeler geliştirmeleri, bu kanala yönelik bilinçlendirmeler yapmaları, oradaki müşterilere, firmaları e, öne çıkarmaları gerekiyor. Şu anda maalesef en büyük eksiğimiz, eğer bu tarafı da tamamlarsak, yoksa biz sürekli olarak bugün e, birçok kaynakta ve B T K verilerinden her zaman ulaşabildiğimiz şekilde işte şu kadar e, geniş alan internet bağlantımız var. dokuz milyon mobil kullanıcımız var. İşte yirmi, yirmi, otuz dört milyon toplam geniş alan, e, özür dilerim, dokuz milyon sabit, yirmi beş milyon e, geniş alan e, mobil kullanıcımız var gibi rakamlar. Ya da ülkemizde şu kadar e, her yıl on yedi buçuk milyon telefon satılıyor, altmış beş milyon, altmış yedi milyon rakamlarını sürekli konuşup duruyoruz. Ama bunlar Türkiye'deki gerçekten bilişim sektörünün verimliliğini artıracak konular değil. Bu kişisel tüketimle ilgili bir şey. Esas artırmamız gereken küçük ve orta ölçekli firmalardaki verimliliği artırmak adına onların daha çok bilişim teknoloji kullanır hale getirmek. Bunun için de onları bilinçlendirmeye ve onlara hizmet verecek olan da I T firmalarını bu anlamda geliştirmeye ihtiyacımız var.